Ağrı'nın tarihi M.Ö. 3000'lere kadar uzanmaktadır. Bölge tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Ağrı isminin kökeni büyük ölçüde Ağrı Dağı ile ilişkilidir. Ancak bu isimle ilgili birkaç farklı görüş bulunmaktadır. Şehir, adını Türkiye'nin ve Avrupa'nın en yüksek dağı olan Ağrı Dağı'ndan almıştır. Ağrı Dağı 5137 metre yüksekliği ile bölgenin en dikkat çekici doğal yapılarından biridir. Ağrı kelimesi, Farsça kökeni agır olan ve yüksek, büyük, heybetli anlamlarına gelen bu kelimeden türemiş olabilir. Dağın görkemli ve ihtişamlı yapısı nedeniyle bu adın verildiği düşünülmektedir. Cumhuriyet dönemine kadar Ağrı, Karaköse olarak anılmıştır. Karaköse adı, bölgedeki siyah taşlardan yani bazalt kayalardan yapılmış eski yapılarla ilişkilendirilir. Ayrıca köse kelimesi kale ya da sur anlamında da kullanılabilir. Karaköse, siyah kale veya siyah taşlı yer anlamına gelebilir. 1927 yılında bu bölgeye Ağrı adı verilmiştir. Bu değişiklik, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan yer adlarını düzenleme çalışmalarının bir parçasıdır.